Atatürkçü Düşünce Derneği Çorum Şubesi'nin olağan genel kurulunda Uğur Demirer yeniden şube başkanı seçildi. Dernek binasında düzenlenen olağan genel kurula Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hasan Suvacı, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı Ali Rıza Uludere, Vatan Partisi İl Başkanı Mehmet Patlar, Tümbelsen Çorum Şube Başkanı Nevzat Veldet, Eğitim İş Sendikası Şube Başkanı İlhan Yaşar, Cumhuriyet Halk Partisi eski Milletvekili Feridun Ayvazoğlu, Atatürkçü Düşünce Derneği Başkan ve yöneticileriyle dernek üyeleri katıldı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan genel kurulda açılış konuşmasını Atatürkçü Düşünce Derneği Çorum Şube Başkanı Uğur Demirer yaptı.
Ülkemiz büyük bir kargaşa ve kaos yaşıyor. Ülkemizin güneydoğusunda açılım adı altında 3,5 yıl süreyle teröre verilen ödünler bugün o bölgenin sokağa çıkma yasaklarının uygulandığı, vatandaşın gündelik hayatını normal sürdüremediği bir coğrafyaya dönüşmesine neden oldu. Toplu toplu ya da tek tek öldürüyorlar bizi. Hatırlayınız, Suruç'ta bir patlama 7 Haziran'dan sonra. Ardından Ankara'da 10 Ekim'de 103 kişiyi yitirdiğimiz patlama. Ardından Sultanahmet'te Alman turistlere yönelik bir patlama. Ya teker teker ölüyoruz ya toplu. En son geçtiğimiz hafta Ankara'da devletin göz bebeği, kuvvet komutanlıklarının, Genelkurmay Başkanlığı'nın, bakanlıkların, hatta parlamentonun yakınlarında 28 yurttaşımızı yitirdiğimiz korkunç bir patlama. Toplumun kimyasıyla oynandı, başka şeylerle meşgulüz. Yani sanki Uğur Demirer sorumlu vatandaşın can güvenliğinden. Dahiliye vekili diyor ki, bu sıfatı yakıştırıyorum. Bu ülkemize yönelik bir saldırıdır, kınıyorum. Çok güzel. Ben halledeceğim. Yakında patlamayı gerçekleştiren şahsın kimliğini 2 saat içinde tüm nüfus bilgilerini tespit edebiliyorlar. Ama patlamada ölenlerin, yaşamını yitirenlerin adları yok ortada. Bu nasıl bir tezgah? Nasıl bir akıl oyunu? Kimle dalga geçiyorsunuz? Devletin temel görevi kamu düzenini sağlamak, yurttaşın güvenliğini, yaşam güvencesini yerine getirmektir.
Demirer'in konuşmasının ardından yapılan divan seçiminde divan başkanlığına Atatürkçü Düşünce Derneği eski Çorum Şube Başkanı Yılmaz Köse getirildi. Üyeliklerini ise Haydar Sabancılar ve Nesime Eker yaptı. Ayrıca genel kurulda faaliyet raporu, denetim ve disiplin kurulu raporları ayrı ayrı okundu ve ibraz edildi.
Sulh, cihanda sulh diye bir Mustafa Kemal'imizin özdeyişi var. 1915'in 15 Nisan, 15 Mayıs'ında Yunanlılar İzmir'e girdiği zaman Kordon boyunda hiçbir onların karşı durması, yani bir kargaşa, bir direniş yapmamış oldukları halde 3000 sivili kurşuna dizmişlerdir. Bunu hepiniz biliyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. Çok bilinmeyen şeyler değil aslında. Yüzlerce kadın ve kızımızın ırzına geçmişlerdir. O sebeple savaşa hayır arkadaşlar. Savaşa hayır. Mustafa Kemal ne demişti? Teşekkür ederiz. Mustafa Kemal bir ülkenin savunma durumunda bırakılmadıkça savaşın cinayet olduğunu söylemiştir.